Haraç ve rüşvet bir cemiyeti içten kemiren en tehlikeli hastalıktır arkadaşlar. Ve ben, naçiz hizmetkarınız, kendini vatandaşına adamış Serkomiser Ziver, Galata'dan bu illeti söküp atamazsam apoletleri söker atarım. Şimdi bu Hurşit denen iti hepinizin gözleri önünde fizana sürüyorum. Götürün şunu.
Pıy! Rüşvetçi namussuz! Puh sana! Terbiyesiz! Komiserime neler yapıyorlar?
Bu namussuz herif cezasını en ağır şekilde çekecektir. Eh, canlarım ciğerlerim, burası resmi daire. Hadi bakayım yavaş yavaş gidin. Hadi.
Ya aldığı paralar?
Evet, paralar ne olacak? Çocuk kandırıyorlar. Evet. Paralar.
Padişahım çok yaşa!
Padişahım çok yaşa! Padişahım çok yaşa!
Güle güle kardeşlerim. Şimdi hepiniz dükkanlarınıza dönün. Düzene baş kaldırdığınız yukarının kulağına giderse, değil mi ya? Gene beklerim. En küçük bir sıkıntınızda bana gelmezseniz vallahi gücenirim.